Merhabalar, kanalıma, yayınıma hoş geldiniz. Ben yine Yalova'nın merkezinden sizlere bazı görünümler çekeceğim. Şu anda Yalı Caddesi'ndeyim. Büyük mağazaların olduğu en işlek caddesindeyim. Değerli arkadaşlarım, buradan köprü başına sahile doğru hem yürüyeceğim hem oradaki güzellikleri sizlere göstereceğim. Bugün de böyle bir vlog yapmak istiyorum değerli arkadaşlarım. Bu caddede en çok, daha çok yabancılar. Değerli arkadaşlarım, Araplar çok fazla. Yalova'da hemen hemen nüfusun yüzde onu gibi Araplar var. Alışveriş mağazalarında hep onlar dolduruyorlar. Elsiva'da sıra bulamıyoruz. Değerli arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben de sorarsanız ben de iyiyim. Hem bir yürüyüş yapayım dedim. Hem de ki bu Yalova'daki güzellikleri de sizlerle paylaşayım dedim canlarım. Şöyle.
Evini on beşe mi veriyor burada kiraya versin?
Kebapçılar. Arkadaşlar bir de bu caddede karşıda adı yazıyor, Engelsiz Kafe. Günler falan da orada yapılıyor, orta yaş grubu. Fiyatlar uygun olduğu için orayı tercih ediyorlar. Şöyle. Buranın da arkada kocaman bir bahçesi var. Değerli arkadaşlarım. Birkaç defa oraya günde gitmiştik. Ve buranın P T T Müdürlüğü.
Burada, burada bir buçuk.
Şöyle.
Yani bir buçuk da yetmiyor. on yedi, yirmi beş tabii. Bir buçuk.
Değerli arkadaşlarım, ben buradan sahile doğru döneceğim. Yine gökyüzü bulutlu.
Ve burada da değerlilerim Kız Kulesi'nin maketini denize bağlantı olan dereyle denizin birleşimini koymuşlar. Karşıda eskiden bir kafe vardı. Karaca Kafe diye geçiyordu. Ama nedense kapatılmış orası. Evet, bu makette hoş bir görüntü vermiş değerli arkadaşlarım. Buradan hem deniz havası gelsin sizlere. Mis gibi yosun kokusu. Şu da güzel bir köprü. Hep geçenler oradan da resim çekiniyorlar değerli arkadaşlarım. Size oradan da bir sahil görüntüsü vereyim. Karşıda da balık ekmekçiler var. Balıkçılar diye geçiyor burası da canlarım. Şöyle bu köprüden de size hem geçeyim hem bir görüntü vereyim. Canlarım böyle küçük küçük kafeler oluşmuş. Çok da güzel. İşte balık ekmek yiyenler. Canlarım, sahile geldik. Rüzgar da otursa olsa oturan halk fazla yine de. Hem serin hem temiz hava. Şöyle o kenarı takip ederek biraz yürüyeceğim. Bu güzellikleri de sizlerle paylaşmak istiyorum canlarım. Burada bir midye dolması satan büfe.
Evet, burada küçük küçük kafecikler var.
Baba, baba başka. Hele geldikten oldu babamı kaybettim ama e, dünyadaki kıymet bilmek lazım. Gölgesi yetiyor abla.
Oo, çok güzel bir adacık oluşturulmuş burada da.
Afiyet olsun.
Karşıdan küçük bir, hmm, ne diyeyim ona ben, bot. Karşıdan karşıya geçiş yapıyor. Balıkçı botları herhalde. Canlarım. Oh, o kadar hava temiz ve güzel ki. Böyle kenarda da oturmak için belediye banklar oluşturmuş. Yani Yalova gerçekten yaşanılacak çok güzel bir şehir. Mis gibi her şey değerli arkadaşlarım. Şöyle ağır ağır karşılarda göstereyim. Tabi bulutlar da küme küme yığılmış. Martı sesleri geliyor.
Dedim bana yardım edeceksiniz. Yok dediler, etmiyor. Daha öyle mi dediler. Aha arıyorum Esra Erol'u.
Evet canlarım, ben de sakinleşmişim. Bu görüntüler beni de çok mutlu etti. Böyle izlemek bile güzel. Yalova bu Marmara Denizi kenarında arkadaşlar çok güzel bir yere yerleşmiş bir küçük şehir. Ben buradan döneyim. Yine aynı geldi köprüden tekrar merkeze doğru gitmeye çalışacağım değerli arkadaşlarım. Hava soğuk, daha deniz suyu da soğuk. Ekmek arası bir şey alanlar gelmiş, kenara oturmuş yiyorlar arkadaşlar, sohbet edenler. Ee, Ayşe Kılıççı arkadaşım, buradan sana deniz havası gönderiyorum. Nurten Duyum, sana buradan deniz havası gönderiyorum. Beni izleyen Şenyurt'taki hemşerilerim, hepinize deniz havası gönderiyorum. Kız kardeşim Pembe'ye sevgiler ve deniz havası gönderiyorum. Buradan kızım Şeyma'ya, damadım Ahmet Mahir'e ve e, güzeller güzeli torunum Metehan'a sevgiler gönderiyorum. Yalova'dan deniz havası gönderiyorum. Canlarım benim, sizleri çok özledim. Hepinizi çok seviyorum.
Evet. Bu kedi de deniz havasını almış. Uykusu gelmiş. Burada yatıyor tatlıcık. Evet. Burada Yalova'daki kediler hiç insanlardan kaçmıyorlar arkadaşlar. Herkes severek beslediği için. Yine burada da canlarım. Ebe gümeci çok güzel açmış deniz havasını alaraktan. Mor mor çiçekleri. Canlarım, bugün kahvaltıyı çekmedim ama size deniz ve deniz havası, Yalova'nın güzel görüntülerinden kareler göstermek istedim.
Şeye tutuyorum. Ee...
Değerlerim, martıları görüyorsunuzdur. Hepsi çatıya konuşlanmışlar. Vallahi canın sıkılınca gel bir sahilde dolan. Bir çay, bir simit ye sahilde. O bile yetiyor arkadaşlar. Deniz havasını çek içine, mis gibi. Evet canlarım. Aynı geldiğim köprüden gerisin geri sahilin kenarı sıra Star A V M'ye kadar, A V M'ye kadar yürüyeceğim canlarım. Sizinle de yol boyu gördüğüm görselleri paylaşacağım. Vallahi bir martıyı yakalayacaktım, yakalayamadım arkadaşlar. Çok hızlı uçtu geçti. Burası Ayla Balık'mış. Köprünün de ismi arkadaşlar Ali Şemsettin Köprüsü'ymüş.
Zavallı gördüler onları. Hepsinin apartmanları dahil.
Zaten arkadaşlar bu sahil boyu da kafeler, dondurmacılar mevcut.
Burada da marina burası. İşte balıkçı botları mı diyeyim onlara, sandalları mı diyeyim. Hepsi burada. Bu onların durağı burası da. Zaten bu bölgenin ismi de Balıkçılar diye geçiyor arkadaşlar. Size o barınaktan da biraz görüntüler çekeyim. Güzel Yalova'dan size güzel deniz havası ve sevgiler gönderiyorum değerli arkadaşlarım. Değerli YouTube ailem. İnşallah videomu beğenirsiniz. Güzel bir video çıkartmış oluruz. Şöyle balıkçı botlarının, sandalların limanı. Burada da iki genç balık tutuyorlar. Değerli arkadaşlarım, karşıda da deniz polisinin trafik şubesi var. Bir de tersane gibi de gemilerin tamiratı, tadilatı da burada yapılıyor yine. Bazı sandalların arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlarım, Yalova'yı özleyenlere gelsin bu görüntüler. İşte konuşanlar bile hep Arapça konuşuyorlar arkadaşlar. Çok güzel sandallar. Herkes atmış. Kışın karaya çekiyorlar, yazın denize. İşte masası. Bunlar balıkçı sandalları. Satlık olanlar da buraya koymuşlar. Bu da sahilinden satlıkmış.
Değerli arkadaşlarım, burası da deniz polisinin olduğu polis bürosu. Ben bu köşede sahile doğru, sahilden iç kesime doğru geçeceğim arkadaşlar. Bu polis amirliğinden girilmiyor ve heykele geldik. Yine deniz polisinin yaseminleri çevrelemiş etrafını. Değerli arkadaşlarım, şunlar da manolyalar ama baharda açtı bittiler. Bunların çiçekleri de o kadar güzel açıyor ki. Kokusu çok güzel. Evet.
Baybars, babaanneyi arayalım mı?
Evet.
Amcayı arayalım mı görsün seni?
Evet.
Babaanneyi amcayı arayalım mı? Bir de resmini çekeyim şöyle seni.
İşte uzaktakiler arıyorlar.
Baba, babaya hatıra olsun bu.
Ben de torunum arıyor Metehan beni.
Olur mu? Ha?
Arkadaşlar yine şuraya da çok güzel bir saat oluşturmuşlar.
Bak babaya. Ha? Ne? Baba, video da yapsın baba biraz.
Tabi bulutlu bir Yalova'dan
Bak biraz video yapsın baba. Paşam.
çok güzel bir saat oluşturmuşlar. Yine buraya herkesin oturabilmesi için standlar kurulmuş arkadaşlar. Çok güzel böyle. Yalova'nın görselliği çok güzel. Bu da İDO'nun terminali. Buradan karşıya Kartal'a gidenler gidiyorlar arkadaşlar. Canlarım, bugün size sahil boyu çekmeye çalıştım. Yine karşıda balık restoranları var. Bugün ben de benim günümde Yalova balıkçısında toplanacağız. Şu denizin kenarındakinde canlarım.
Adamlar var ya, herkesin kapısına gittiler. O vekalet verdi, sattı. İhtiyacı olanlar o verdi. Yarın olanlar.
Canlarım. Birlikte yürüyoruz. Çimler de biçilmiş. Mis gibi böyle çimen kokusu ve toprak kokusu geliyor. Diyeceksiniz ki her kokuyu vallahi çok seviyorum çimen kokusunu da. Şurada da bir çiçek satan hanımefendi var. <laughs>
Çek abla çek.
Evet, iyi satışlar sana da canım. İyi satışlar.
İnternette sakın yaymayasın diye.
Yok yok yaymam. <laughs> Yaymam. Ablacığım internette zaten seni herkes görüyor. Herkes görüyor. Senin gibi güzel bir kadını internetin de görmesi gerekir. Evet, bu da görsel olarak bu Yaseminlerden geçiş yolları düzenlemişler. Bir Roman hanımefendi yine de rastladık. Onlar da hep sahilde ellerinde bir buket çiçek. Gençlere falan çiçek satmaya, gül satmaya çalışıyorlar. Tabii kazanç kapısı. Onlar da öyle gelirlerini sağlayacaklar. Merhabalar. Her renge karşılaşabilirsiniz Yalova'da yürürken. O beyefendi de orada saz çalıyor oturmuş. Derlerim burası da arabaları park edip kapalı park. Açık park pardon. İşte saat ücreti veriyorsun, arabanı park ediyorsun. Belediye işçilere geliyor bir grup. Evet, yine bir tane daha bir müzisyen oturmuş. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki görselde size yine çekeceğim. Burayı da halı gibi desen ve dekor vermişler.
Evet. Yalova'nın halısı burası da. Vallahi o kadar çok seviyorum ki burayı da. Her geldiğimde buraya bir bakmadan geçmek istemiyorum canlarım. Cam güzellerini yeni değiştirmişler. Dönem çiçeklerini hep sezon sezon bakımını yapıp değiştiriyorlar tekrar. Evet. Şöyle ağır ağır geçeyim, bakan arkadaşların da başı dönmesin. Onlar da bu güzel görselleri izlesinler. Oh. İnsanın ömrüne ömür katıyor, inanın. Tekrar bu halı gibi bölüm bölüm, odacık odacık çiçek bahçesinde sizlere gösterdim canlarım. Ben burada
Bunlar da benden size. Selamlar arkadaşlar. Şunların güzelliğine bak maşallah. Bunlar da benim güzel çiçeklerim.
canlarım, arkama bu görsel parkı bahçeyi alarak Yalova'nın sahilinden hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlere beğenip like atıp abone olursanız daha nice ne güzel görsellerle birlikte oluruz. Canlarım, şöyle biraz daha arkamdan göstereyim ve veda edeyim. Evet. İşte Yalova'nın güzelliklerinden bir kesit sundum size. Hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Hoşça kalın canlarım.